Herkese günaydın arkadaşlar. Evet, kolum ıslanmış. Ee, bugün size verimli bir gün geçirmek için sabah ne yapıyorum? Daha doğrusu verimli bir günden kastım kendime hani zaman ayırdım. Çünkü böyle dersten hep beş dakika önce uyanıyordum yakın <laughs> zamana kadar. Ve e, öyle olunca doğal olarak yani böyle uykulu uykulu derse giriyorsun, ediyorsun. Pek bir şey olmuyor. İyi olmuyor senin için. O yüzden biraz kendime vakit ayırdım. Nefes aldım. Çünkü gün içinde çok fazla ödevdir, projedir, şu okul işi, şu işi falan derken gerçekten insan yani biraz kendinden uzaklaşabiliyor ve kendine zaman ayıramayabiliyor. Ki bu da hayatın yani temposu. Ki daha bu yaşta hayatın <laughs> temposundan bahsediyorsam yani. Ee, ve o yüzden böyle birazcık daha sakin, kendimize iyi baktığımız bir hayat. Yani gerçekten öyle yani. Ben kendime biraz daha e, dikkat etmek için zaten çok keyifçi bir insanım ama hani bu sabah bilmiyorum. Erken yattığım için de bu arada zor uyanmıyorum. Yani zor uyansam kalkmam zaten. Hiçbir güç beni sabah öyle uyandıramaz kendi isteğimle köründe ama şu böyle havayı dinginliği görmek bile güzel. Evet, şimdi ne yapıyorum? Şimdi gördüğünüz gibi e, yüzümü falan yıkadım. E, cilt bakımı yaptım. Sonrasında şimdi şöyle yapacağım. Normalde sabahları yo- e, spor yapıyordum. Ama şunu fark ettim. Ben daha çok böyle hani güçlenme, kas yapmaya yönelik spor yaptığım için sabah yapmak birazcık sıkıcı oluyor ve çok yorucu oluyor. Ve sonra derse giriyorum. Orada da duş almak falan. O yüzden yoga yapıyorum.
Şunu da söyleyeyim, canım hiç hareket etmek istemediğim ve kendimi gerçekten yorgun hissettiğimde vücudumu dinliyorum ve o gün hiçbir şey yapmıyorum. Bu da normal, bunu da yapabilirsiniz. Her gün spor yapmanıza gerek yok. Kendinizi nasıl iyi hissedeceksiniz öyle davranın. Boşuna kendinizi zorlamayın sakın spor yapmaya.
E, ve yirmi yirmi beş dakikalık yogalar yapıyorum.
Ee, böyle güçlendirici, işte karın için, sırt için, kollar için. Ve gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi onun için altıma şort, içime spor sütyeni giyeceğim. Ama üstüme hırka çıkarmayacağım çünkü hava soğuk. Ee, bu şekilde onu yapacağım. Sonrasına bakacağız.
Şu oluyor şu kollar.
Evet, e, şimdi yogamı bitirdim ama biraz meditasyon yapacağım. Evet, şimdi kahve yapacaktım ama e, şu an burada su yokmuş. Ben de doldurmayı üşeniyorum, o yüzden yapmayacağım. Belki Türk kahvesi yaparım, hiç sanmıyorum. E, şimdi ilk dersin başlamasına yaklaşık bir yarım saat kaldı. E, kahvaltıyı etmiyorum şu an. Hiç hiç aç değilim. Hatta tam tersi midem bulanıyor. Ama edeceğim. Ona göre bakacağım ve videoyu kahvaltımı yapışımla bitireceğim. Şu anlık e, Pinterest'e bakıyorum burada durup. Evet, tekrardan merhaba. Sonunda şimdi kahvaltı edebiliyorum. Teneffüste. Ee, bazen sabah da ediyorum ama bugün hiç acıkmadığım için şimdi ettim. Edeceğim. Bu açı ne? Bu şekilde yani arkadaşlar. Sabah rutinim böyleydi. Böyle birazcık daha kendime vakit ayırmak istediğimde, kendime kaliteli vakit geçirmek istediğimdeki günlerde. Neyse geçiyorum. <clears throat> Bu arada geçen haftanın videosu, geçen hafta atacağım video. Yani video hala duruyor bu arada ama videoyu gerçekten dışa aktaramıyorum hiçbir şekilde. Şimdi tabii ki tekrar denemeye devam ediyorum. Atmak çok istiyorum çünkü çok böyle kalbimi dökerek konuşmuştum ama neyse. Bakacağız. Bu videoyu izlediyseniz sizi çok çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, gerçekten iyi bakın lütfen. Çünkü yani bu dünyada her zaman kalacak ilişki, hani ailemiz tabii ki onlarla da güçlü bağlarımız var ama kendimize olan ilişkimiz ve vücudumuza ve zihnimize. O yüzden onlara iyi bakmanız çok önemli. Sizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.